Merhaba. Bu sorumuzda ise yine tam sayılarda toplama işlemi yapılırken öncelikle birçok sayı toplaması, çıkarması yapılıyorsa öncelikle pozitif sayılar kendi arasında, negatif sayılar kendi arasında toplanıp en son işlem yapılır. Şöyle ki burada negatif sayılar eksi 1, eksi 3 daha 4, 2 eksi 4 eşittir eksi 2. Sonra 5'ten 4 çıktı 1, 1'den 3 çıktı eksi 2. Burada 8, 6, 14, 9, 7, 16 ama eksi 16 çünkü x de eksi, o zaman eksi 2. 5, 1 daha 6, 4 daha 10, 8 eksi 10 eksi 2. Burada ise sonuç artık diğeri olacaktır. Çünkü son kalan şıkkımız o oldu.